Aracımdijital.com'a hoş geldiniz. Bugün ücretsiz kapıda montaj hizmetimizle Opel Mokka markalı araca elektrikli bagaj uygulaması yaptık. Buyurun gelin tanıtalım. Uyguladığımız üründe eğer ki kumandanızda bagaj açma tuşu varsa elektrikli bagajı da açacaktır. Uyguladığımız ürünün kutusu bu şekildedir. Necvox markadır. Bayilerde de aynı ürünü takıyorlar. Aracımızda aynı zamanda ayak sensörü özelliği bulunmaktadır. Ayağımızı gösterdiğimizde bagajınız otomatik olarak kapanacaktır. Aynı zamanda açılacaktır. Aracımızın içerisine de bir tane buton uyguluyoruz. Bu buton ile de bagajı açıp kapatabiliyoruz. Son olarak bagajın iç kapağı kısmına bir tuş koyarak o tuş ile de bagajı açıp kapatabiliyoruz. De ücretsiz kapıda montaj hizmetimizle ürünlerimize sahip olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. İstanbul'un her yerine ücretsiz kapıda montaj hizmetimiz mevcuttur.